Evet arkadaşlar, iyi akşamlar. Bugün biraz geç geldik. Çünkü neden? Bugün çok sevdiğim tatlı misafirlerim vardı. Bilin bakalım bana neler getirmişler. Hemen göstereyim. Çok sevdiğim Hatice ablacığım ve Canancığımdan. Ta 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 tam. Bakın bana YouTube'da başarılarımdan dolayı beni kutlamak istemişler ve bize geldiler. Bizi ziyarete geldiler. Bana çok güzel böyle bir paket getirmişler. Çok şirin değil mi? Ben de çok beğendim. Sonra durun bakalım, durun, daha neler var, bekleyin.
İyi akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz.
Ta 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 tam. Ve bana pasta da getirmişler. Bitti mi? Hayır, bitmedi. Bakın bakın. Evde salçam kalmadığını bildikleri için bana çok güzel bir salça da getirmişler. Hem de bakıyorum Gaziantep salçası. Herkese, Gaziantep'teki herkese de buradan kucak dolusu sevgiler. Salçanız da geldi. Hatice ablacığım, sana çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler abla.
Çok sağ olun Canancığım. Hatice ablacığım, çok öpüyorum sizi. Şimdi, şimdi ikinci bölüme geçiyoruz. Hemen takipçilerimin tabii ki yorumlarına cevap vereceğim. Şimdi takipçimin adı Didem Gönültaş. Ankara'da. Annesi Necla Gönültaş. Çok selam gönderiyorum. Çok öpüyorum teyzeciğim. Ellerini öpüyorum. Minnoş yanaklarını öpüyorum senin. Tatlı teyzeciğim, beni izliyormuşsun. İzle kız. İzle. Canın sıkılınca izliyormuşsun. Canın sıkılmazsa da izle. Her zaman izle. Aç öyle, oh izle. Sonra ikinci. Fransa'dan Özlem Hanımcığım. Çok seviyorum sizleri. Ona da selam gönderiyorum. Ve benim bir kemik tayfam var takipçilerim arasında. Frankfurt'tan Nuran Hanımcığım. Nurancığım, bebeğim, seni de çok öpüyorum. Sana da selam gönderiyorum. Başka selamını unuttuğum varsa lütfen bu videonun altına yazın. Kız beni unuttun değil. Ben yarın size de gönderirim. Canlarım benim. Hepinizi öpüyorum. Şimdi bugün ne yapıyoruz? Bugün cumartesi. Rıfat evde. Rıfat Usta'dan size tart tarifi var. Bakın kendi temizledi vallahi. Ben elimle sürmedim bakın.
Aynen. Bugün pasta benden.
Bugün onu çalıştırıyoruz.
<laughs>
<laughs> Hadi bakalım Rıfat Usta, anlat tarifi. Hadi bakalım anlat. İnternetten bakarak yapacak.
Ya. Şimdi internetten bakarak yapacağım tabii ki.
Söz sizde. Ben çayımı içeyim.
Çünkü yani tarifesi aklımda değil. Onun için yanda bilgisayardan bakıyorum doğrusu. <laughs> Kopyacı diyor bakın.
Kopyacı. Bak ben hiç kopya çekmiyorum. Direkt bodoslama dalıyorum. Bu dalamıyor da.
Ben pastacı mıyım?
<laughs> Ben direkt dalıyorum.
Ben pasta ben pastacı mıyım? Her gün pasta mı yapıyorum gülüm?
Çayımızı da yudumluyoruz.
Aynen. Çayımızda diyorsun da benim çayım nerede?
Aa! <laughs> Tamam hemen hemen koyuyorum.
Çayımız diyor da çay yok bana. Benim çayım nerede o zaman?
<laughs> Pardon pardon hemen koyuyorum.
Bak bak bak.
Sen şimdi anlat tarifimi, hadi bakalım.
Evet. Um, bunun Türkçesi ne diyeyim? Erik pastası mı? Yok şey.
Erikli turta diyebiliriz ya da erikli pasta diyebiliriz. İşte kafanıza göre yani hanginiz ne isim buluyorsanız uydurun yani, öyle diyeyim.
Aynen. Aynen arkadaşlar.
Hadi anlat bakalım.
Evet.
Eriklerimiz dünkü erikten, hani şu bahçeye dalmıştık ya. Hani toplamıştık ya beraber kız. İşte o.
Onlar aynen.
O erikler.
Aynen.
Sen anlat, ben sana çay koyayım.
Ben şu unu açayım da ben. Önce bir, önce bu leğenin içine leğenimizi alıyoruz.
<laughs> Liyanemizi alıyoruz.
Aynen.
Leğen değil ama. İlanemizi, ilanemizi alıyoruz.
Leğenimiz mi?
Evet, ilanemizi alıyoruz.
Leğenimizi alıyoruz. İçine iki yüz elli gram un koyacağız. Ben burada tartım var. <laughs>
Tam kopyacı kız. Benim gibi yapmıyor. Ben bodoslama dalıyorum.
Böyle böyle göz ayarı ben yap yapmıyorum. Hepsini tartıyorum.
<laughs> Ama yapsın, nasıl yaparsa yapsın, boş ver.
Evet. iki yüz elli gram unu içine ilave edelim. Şöyle.
Tartacak.
iki yüz elli gram. Tam gramajına yani.
Ama ben göz kararı direkt dalıyorum işte.
Benden ancak o kadar böyle tam tamına yani.
Kafa göz giriyorum ben.
Evet. yüz yirmi, yüz kırk, yüz seksen. Tamam. Ah, altı gram fazla koydum.
Ama o kadardan bir şey olmaz.
İnşallah, İnşallah affediyorsunuz bunu yani. Evet. Şimdi unumuzu kapatalım. Yana atalım. Dur. Tabii ki ben biraz
O kadardan bir şey olmaz.
bunu yan.
Hepsini tartıyor vallahi.
Ben tartım da böyle antika.
<laughs> Ben şu hediyelerimi kaldırayım. Aa, çok tatlı değil mi?
Çok çok teşekkürler abla hediyeleriniz için.
Çok sağ olun ya.
Çok sağ olun.
Vallahi ağlayacaktım ben.
Canan, Canan'a da çok sağ olun.
Çok duygusal. Baksanıza.
Evet. Bu arada Özcan'a da selamlar.
Evet, Özcan abime de selamlar.
Özcan'a da selamlar. Bizden selamlar.
Adnancığıma da selamlar.
Çok çok teşekkürler.
Pastayı Adnancığım göndermiş.
Teşekkürler.
Karısına selamlar. Hepsine selamlar.
Aynen öyle. Evet. Ondan sonra iki yüz elli gram unumuzu koyduktan sonra yüz, yüz gram yani yüz mililitre süt. Önce hazırlamıştım arkadaşlar.
<laughs> Bu her şeyi önce hazırlamış, benim gibi değil.
<laughs> Her şeyi her şeyi ortasını açalım hamurun, şey unun ortasını açalım böyle.
Tam profesyonel. Bak bak.
Evet. Ya bu senin yaptığın gibi benzemez yani. Yani
Bu arada açtık değil mi kız videoyu? Ha, açmışız.
çalışıyoruz, açtık, açıyoruz. Un.
Yoksa mal konuşmayalım.
Evet, sütümüzü de ilave ettik. Şimdi devam okuyalım.
Hadi bakalım.
Sonra eee, kırk gram şeker, on gram maya, bir paket ne o, vanilya mı oluyor?
Vanilya, vanilin.
Van, vanilin, vanilin, bir tane küçük yumurta ve kırk gram e, tereyağı, eritilmiş tereyağı.
Vanilin.
Onları arkadaşlar önceden aya, şey e, yaptım çünkü hepsini burada yani biraz ne diyeyim fake mi oluyor diyeyim.
Hiç bana göre değil.
Şimdi hepsini <laughs> hazırladım.
Hiç bana göre değil. Ben direkt biliyorsunuz.
Sana göre değil değil mi?
Kafa göz.
Bu arada pastanın üstüne de sonra yani e, böyle şeker ve dur bir kameraya göstereyim onu.
Şekerle tarçını karıştırdı. Onunla da şey yapacak.
Şekerle şekerle tarçını böyle karıştırdım.
Süs.
Görünüyor mu? Böyle karıştırdım bunu. En son bu üstüne en son üstüne şey yapacağız.
Dökülecekmiş.
Aynen. Evet. Bu kasenin içinde de on gram e, kuru maya var.
Hı.
Biraz tuz var. Ne diyeyim yani göz ayarı. Bak göz ayarı da yapıyormuşum yani.
<laughs> Biçimlik.
Aynen aynen.
Bir tık.
Bir paket vanilin, bir küçük yumurta ve kırk gram tereyağı. Ama yumurtamız nereye gitti? Aa, burada.
Yumurta burada. Yumurta neredesin?
Neredesin? Vardı ya böyle Kemal Sunal'dan. Zeytin neredesin?
Kırayım mı onu? Yumurtayı kırayım mı?
Ya ben yapacağım onu ya.
Aa, her şeyi kendi yapıyor. İyi, iyi valla. Bugün yırttık kız. Aa, iyi güzel valla.
Arkadaşlar bakın direkte topluyorum yani.
Bak temiz çalışıyorum. Yani kızlar, genç kızlar size sesleniyorum. Yarın bugün evleneceğiniz zaman sorun. Yemek yapıyor mu? İşte pasta börek yapıyor mu? Sorun.
Ben yemek yapamıyor mu? Oo, sen hatırlıyor musun daha ben?
Her şey yapıyordum valla.
Hatır...
Taze fasulye, her şey, pilav, her şeyi yapıyordum.
Bu arada bu tereyağı kırk gram.
Her şeyi yapıyordum.
Bu arada eşim Almanya'ya gelince ilk yani ilk gelince Türkiye'den ben ne yapmıştım? Bir böyle pasta yapmıştım. Doğru böyle e, şey, vişneli çikolatalı böyle e, pasta yapmıştım.
Kira şey böyle vişneli, vişneli bir pasta yapmıştım. Aynen, çok güzeldi.
Yemek olarak da şeydi değil mi? Tepsi kebabı.
Tepsi kebabı vardı da taze fasulye de vardı.
Ha hem hem doğru doğru. Hem te, Antakya özel tepsi kebabı bir de pilav da vardı doğru.
Antakya usulü tepsi kebabı, taze fasulye, pilav. Pilav da vardı. Doğru. Kendi yapmıştı vallahi.
Üstüne de hepsini ben yaptım yani. Yani ya yapamıyoruz değil, yapıyoruz.
Her eve bir Rıfat lazım. <laughs>
Yapıyoruz yani yani. Bir gün beraber bakarsanız zaman olunca isterseniz tabii arkadaşlar bir, bir taze bir taze fasulye yapayım yani Rıfat usulü yani.
İsteriz, isteriz, isteriz. Gaz verin kız. Ben de yemekten yırtarım. Gaz verin. Ben de yemekten yırtarım. İsteriz yazın.
İstemeyin, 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 istemeyin.
<laughs>
<laughs> Yumurtamızı unutmayalım. Cik cik.
Hadi bakalım.
Şimdi bakıyoruz değil mi? Şimdi nasıl bu yumurtayı kırıyor bakalım. Kabuklar içinde mi?
Hadi bakalım.
Çok beklersiniz. Kabuk düşmedi içine.
<laughs>
Çok beklersiniz.
Vallahi çöpü falan atıyor. Temiz çalışıyor kız. Temiz çalışıyor.
Evet.
Bak ellerini de yıkıyor. Temiz adam. Ben de var ya bugün bütün gün temizlik yaptım vallahi. Yerlere merlere var ya kapı cam direkt dağıldım. Elim bile şişti. Hani benim hastalığım var ya. Paspas tutmaktan bakın elim şişti. O paspas kova şeyini tutuyorsun ya şu e, sapını tutuyorsun ya tutmaktan bak elim şişti. Çok iş yaptım.
Şimdi, şimdi bu işin bir problemi var.
Ne oldu?
Geçmiş olsun canım da şey
Ne problem?
buna elimi mikserden mi yapayım, elden mi?
Mikserde mi? Elden yap. Ellerini giy, bir güzel mıncık mıncık mıncıkla.
Önce elimizi batırmadan önce tabii ki böyle
Mıncıkla biraz. Bir göster ama.
kaşıkla yapalım. Uzaktan göstermeyeceğim, yakına götüreceğim. Bu, bu Rifat versiyonu.
Sen göster bakalım.
Onun için her şeyi yakından görüyorsunuz.
Güzel eldiveni de giy, güzelce mıncıkla bakalım.
Şu şekilde şu an.
Aynen. Sadece telefonu düşürme de.
Yok. Yok. Bu ince olacak. Bakalım biraz sonra hangi borcama koyalım bunu.
Sen onu mıncıklarken ben birinin haddini bildireceğim.
Hı hı.
Sen var ya ben kafayı taktım oğlum. Sana ben kafayı taktım. Şimdi beni aileler de izliyor. O yüzden sana böyle çok böyle nasıl diyeyim, aileleri de çocukları böyle çok böyle şey yapmadan sana bir konuşma yapacağım. Benim dünkü videomun altına İstanbul'dan bir tane sana adam bile diyemiyorum. Çünkü sen adam değilsin. Adam bile değilsin sen. Bana ne yazmış? Alan var, alamayan var. Yani ben alışveriş yaptım ya. Ona alan var, alamayan var. Bir de bana bir dünya küfürler etmiş. Ama ne küfürler? Ana avrat bacı dümdüz. Oğlum sen bana oradan küfür yazacağına telefonu eline alıp gidip çalışıp da benim aldığım erzakların aynısından alsana Kamil. Bana oradan laf yetiştireceğine. Benim kocam aslan gibi çalışıyor, aslan gibi karısına bakıyor. Sen de git it gibi çalış, benim yediklerimin aynısını ye. Sen dua et. Ben İstanbul'da değilim. Sen dua et. Ben seni var ya, ben İstanbul'da yaşasaydım beni herkes orada biliyor. Seni altı ay bagajda gezdirirdim senin meftanı. Seni meftanı altı ay bagajda gezdirdikten sonra da seni var ya o kalan parçalarını Belgrad Ormanı'nda gübre niyetine atardım. Sana o kadar söylüyorum. O kadar söylüyorum. Sen yanlış adama çattın. Ne biçim küfürler be? Terbiyesiz köpek.
Arkadaşlar artık yani arada ille çıkıyor böyle insan.
Bu kadar ahlaksız olmayın.
Yani bırakın artık peşini yani.
Sen bir bayana küfür ediyorsun. Tanımadığın bir bayana. Sen kimsin oğlum? Hayırdır? İnan var ya seni gelir bulurum. Seni gelir bulurum. Terbiyesiz.
Çok sinirlendim. İnanılmaz sinirlendim. Ben sana çok güzel küreledim de işte.
Hadi boş ver. Hadi boş ver şimdi. Bor.
Çoluk çocuk izliyor beni.
Moralini bozma. Yani arada arada her zaman bir tane çıkar.
Seni ben gübre yapmasını çok iyi bilirim Belgrad Ormanı'nda.
Her zaman. Moralini bozma gibi.
Neyse biz şimdi boş verin.
Çünkü biz şimdi pastamızı devam edelim.
Biz şimdi pastamızı yapalım. Aynen.
Aa, gülüm elimden kayıyor. Biraz koyabilir misin için?
Keyfimizi bozmayalım böyle salaklar için.
Biraz fazla sıvı oldu nedense.
Ama bak bunu bana döktürme ya. <laughs> Ben, ben dökersen fazla döküyorum.
Gül az az çıkıyor. Az biraz.
Şöyle mi?
Yeter yeter yeter.
<laughs> Ben badoslama dalıyorum ya.
Çok çok. Hayır çok gerek yok arkadaşlar.
<laughs>
Yani az.
Tezgahda fazla şey yapma, onu yapma her yere. Daha yeni temizledim.
Böyle devam ederse bir şeye benzedi değil mi?
Biraz daha dökeyim mi?
Çiğ köfte yapıyoruz gibi yani.
Bence o biraz daha un ister, ben sana söyleyeyim. Bir tık daha.
Yok şey biraz daha o zaman. Çok değil ama. Bak.
Çünkü elimdeki eldiveni yapışıyor ya.
Yeter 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 yeter.
Hayır çok değil, o iyi.
Yeter kız.
E biz anlıyoruz herhalde. Ay ne güzel tarçın koktu. Bir görseniz var ya, o kadar güzel tarçın koktu ki. Çok severim ben tarçını. Her yere de un yaptı. Kim temizleyecek bu mutfağı? Vallahi temizletirim ben. Daha yeni temizledim. Elim acıyor artık ya. Bütün gün temizlik yaptım yemin ederim.
Temizlik imandandır.
Tamam imandan da yani. Canım çıktı. Vallahi elim şişti kız.
Kirlettiğimiz gibi temizleriz. Bebişim.
<laughs> Hadi bakalım affettim. Bebişim dediğine göre affettim.
Üstümüzü de temizleriz.
<laughs>
Sorun değil. Ama temizlik ne yani? Beş dakikalık iş.
Sen bu pastayı yap da görelim bakalım hadi.
Onu da çekmeyelim değil mi temizliği?
<laughs>
Ah ya.
Şu an saat kaç biliyor musunuz arkadaşlar? Şu an saat dokuz buçuk.
Saat dokuz buçuk.
Yani bu videonun konması en az on ikiyi bulur, ben size söyleyeyim. Artık yarın izlersiniz ya da gece uyuyamayanlar varsa gece izler. Yani yapacak bir şey yok.
Aynen. Çünkü bu hamur daha bir saat bekleyecek arkadaşlar.
Bir saat bekleyecekmiş daha. Sen hamuru göster. Ha tabağa mı koyup bekleteceksin?
Şey bakacağım orada ne yazıyor şimdi <laughs> doğru söyleyeyim.
<laughs> Ama bu da var ya.
Daha daha hepsini okumadım. Şu hamuru yapalım ilk önce.
Bu nasıl tarif? Bu nasıl tarif?
Bu uydurmasyon.
Böyle bir saat beklet. Bakın. Böyle göster. Şöyle. Bu böyle bir saat bekleyecek. Dolapta mı bekleyecek? Dışarıda mı bekleyecek? Onu söyle.
Dolapta. Dolapta bekleyecek. Buz, buzdolabı.
Tamam, şimdi biz bunu bir saat bekletiyoruz. Ondan sonra videoyu açıyoruz arkadaşlar. Çünkü video iyice uzuyor. Uzadıkça da o zaman yani çok aşırı yüklenmesi zor olur. Şimdi biz kapatıyoruz.
Aynen.
Bir saat sonra yani bekleteceğiz. Ondan sonra açacağız. Ama tabii siz bir saat sürmeyecek. Siz bir dakika sürecek. Bir dakika sonra sizdeyiz. Öptüm. Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Evet, geldik.
Şimdi Rıfat bu borcamın içine e, hamuru bir güzel yerleştirecek. Ama ondan önce ben unutmuşum. Hollanda'dan Hediye Hanımcığım. Sana da çok selamlar, sevgiler gönderiyorum. Çok öpüyorum canım benim. Az önce unutmuşum kız seni. Nasıl unuturum hediyeciğimi? Tatlım benim.
Hmm.
Öpüyorum. Şimdi pastamıza devam edelim. Hadi bakalım Rıfat Usta.
Aynen. Şimdi bir saat dinlendi hamur. Normalde yazıyor merdaneden falan açın diye ama biz bunu boş ver, elden açalım gitsin.
Bence de. Hadi bakalım.
Evet. Hamurumuz tam kıvamında. Zaten hamur bu kadar sadece.
Bana mı?
Bunun içine şimdi elimle döşeyeceğim bunu.
Döşüyor.
Ondan sonra biraz daha beklemesi lazım. Gene bir on dakika beklemesi lazım. Bunu ben aynı Hatay usulü tepsi kebabı gibi yapıyorum. Gerçek öyle oldu mu?
Aynen.
Değil mi?
Erikleri getirdik.
Erikleri dizeceğim şimdi.
Hı hı. Bitsin bakalım.
Ay, mis gibi kokuyor hamur ya. Hamur da ince olacak ha, çok kal- kalın olmasın.
Çok kalın güzel olmaz zaten.
Yok yok, şişer bu biraz. Maya var ya içinde.
Bakalım nasıl olacak. Göreceğiz.
Yani yarın video gelmezse arkadaşlar zehirlenmişizdir yani. <laughs>
Biz ikimiz de mefta. <laughs> Aa, üç yüz bin euro kim yiyecek?
Yani.
Aa, olsun, çocuklara kalır.
<laughs> Yani yarın video gelmezse sakıncalı bir durum.
<laughs> Sakıncalı bir durum.
<laughs> Bence iyi oldu değil mi böyle?
Gayet güzel, evet. Şimdi döşeyelim hemen.
Dur dur dur. Bir bakalım. Evet, hamuru böyle hazırladım.
Evet. Çok kalın değil, ince.
Değil mi? Hı hı.
Hı hı.
Evet, şimdi döşeyelim bakalım.
Döşe bakalım.
on saat sonra.
Biraz hızlı yap ama. Pratik ol. Ondan sonra senin böyle dizmeni mi bekleyecekler? Değil mi kız?
Yapacak bir şey yok.
Ben de yapayım mı?
Hayır.
Bana yaptırmıyor.
Bu yok.
Niye sabote mı ederim? <laughs> Ben de onu yapayım. <laughs>
Her şeyi böyle güzel güzel. Her şeyin sana gelse böyle yollu saldırın. Yok.
Çayınız falan varsa mutfağa gidip çay alabilirsiniz, kahve yapabilirsiniz kendinize. İki çekirdek çitleyebilirsiniz. Baksana bu daha çok sürer. Oho. Daha çok sürer.
Bak.
Böyle yemek programı mı olur? Çabuk yap biraz.
Bak olmadı mı arkadaşlar? Çok sabırsız değil mi? Yok olmadı böyle.
Ben biraz aşağı doğru indireyim, siz de görün. Kamerayı biraz aşağı doğru çekeyim.
Aynen. Sen kamerayı ya.
Çünkü tam görünmüyor.
Bakın arkadaşlar güzel düzmüyor mu böyle? Bana acele acele yap diyor da Gül.
Şöyle yapayım.
Güzel olmuyor mu böyle?
Heh, böyle.
Siz yazın. Sonra güzel mi yapıyorum, kötü mü yapıyorum? Yoksa Gül mü yapsın?
Ben yapayım.
Yok yok.
Daha fazla inmiyor. En fazla bu kadar.
Yani sevgiyle yapıyorum.
Azıcık geriye doğru çekersen süper olur. Bak şöyle yaparsan daha güzel görünür.
Sev...
Heh, bak böyle, evet.
Tamam tamam okey.
Heh, böyle süper, evet.
Şöyle yapalım böyle.
Aynen. Evet, ortada.
Okey. Biraz daha aşağı inmiyor değil mi?
Hala böyle. Böyle daha fazla olmuyor.
Bu pasta sevgiyle yapıyor. Yapılıyor.
Çok aşağı indirirsek de o zaman kafamız gözükmüyor. O da olmaz.
Bak sevgiyle deyince hemen başka konuyu değiştirdim.
Hayır, ben videonun şeyini diyorum yani, görüntüsünü.
Tabii tabii.
Sev sev, hadi bakalım. Şimdi bu kaç derece pişecek?
Ee, turboda değil bu alt üst pişirmede otuz beş kırk dakika e, yüz doksan derece.
Evet. Hmm.
Bol bol böyle malzemesi bol.
Hadi bakalım. Bakalım bakalım.
Böyle sabırlı olacaksın yavaş yavaş. Şimdi tabii izle, iz, bizim izleyiciler canları sıkıldı.
Kapattı gittiler. Seni mi? Değil mi kız?
Yok ya kapatmazlar, kapatmazlar.
Oho.
Hiç inanmıyorum. Diyorlar bu adamın pasta yapmasını izleyelim bakalım. Değil mi?
İnşallah.
Yenecek hali var mı diye bakacaklar. Merak ediyorlar bence. Çok kötü durmuyor bence yani. Bak çiçek gibi oldu. Gülüm benim bak adına tam layık yani.
Ha bu arada beni biliyorsunuz, ben hiçbir şey saklamam. Artık YouTube'da benim para kazanmam açıldı. Beni sevenler sevinsinler diye bunu söylemek istiyorum. Sevmeyenler de çatlayın patlayın, çatlayın patlayın. Artık ben de para kazanacağım YouTube'da. Çatlayın, ikiye çatlayın.
Bu arada takipçilerimize hep çok teşekkürler arkadaşlar.
Oo, canıma değsin. Sayenizde.
Sayenizde çok sağ olun. Teşekkürler.
Şimdi yeni açıldı.
Bizi beğendiğimiz, beğendiğiniz için çok sağ olun. Biz de işte elimizden geldiği kadar.
Biliyorsunuz ben hiçbir şeyi saklamam. Her şeyi söylerim.
Aynen.
Daha önce kazanmıyordum. Vallahi kazanmıyordum. Çünkü dört bin saati dolduramamıştım. Şimdi dört bin saati doldurdum. YouTube yapanlar bilir. Daha yeni doldurdum. Şimdi açıldı.
İşte şimdi daha da yani güzel güzel zamanla hep güzel video çekeceğiz yani çekeceğiz.
Ama ama para kazanmasam da ben çekerdim. Bu beni biliyor, bilen bilir yani. Çünkü ben zevk alıyorum. Hoşuma gidiyor.
Abi bizim için hobi gibi değil mi?
Evet.
Hobi.
Bir de anımız yani oluyor böyle, değil mi?
Anı defteri gibi yani bir nevi. Çoluğuma çocuğuma bir anı kalacak. Düşünsenize ben ölüp gitsem bile torunlarım izler, ne bileyim çocuklarım izler, annesini babasını özlediği zaman. Yani bir anı defteri gibi düşün. Yani bir fotoğraf albümü gibi düşünün. Para kazanmasam da gerçekten çekerim. Çekerim, bu bir gerçek. Ama kazanırsam tabii ki niye faydası olur. Çoluğuma çocuğuma bir şey alırım, bir hediye alırım. Tabii ki güzel olur yani.
Aynen. Çok çok sağ olun bizi bizi desteklediğiniz için.
Çok sağ olun. Hepinizi öpüyorum. Sizin sayenizde siz başardınız. Sizin sayenizde.
Hepinize te çok teşekkürler.
Kıskananlar da çatlasın.
Aynen. Kıskananlar da çatlaya çatlaya tam çatlasın. <laughs> Ne diyeyim yani.
Aynen.
Bu biraz arttı. Buna böyle şey yapacağız.
Tamam, bunu da çocuklar yer.
Aynen. Şimdi.
Şimdi döşedi, sen onu da bir göster. Şimdi biz bunu fırına veriyoruz.
Şimdi evet.
Bir göster.
Şimdi bu şeker ve şeker ve tarçın e, karışımını göstermiştim ya az önce.
Şöyle geriye çekmen lazım görünmesi için. Şöyle bir göster. Şöyle. Bak şöyle şöyle. Evet.
Şöyle.
Oh, mis gibi koktu. Üstüne serpiyor.
Şöyle yavaş yavaş tezgahı kirletmeden, yoksa fırçayı yeriz biraz sonra.
Daha yeni temizlik yaptım. Oh, elim hala acıyor.
Yarın mavi gözüm olursa bilirsiniz yani.
Elim çok acıyor.
Yine
Kortizon içtim az önce. Elim şişti ya.
canım benim.
Ama ben size söyleyeyim, neden olduğunu söyleyeyim. Bu yeniden dedim ya hastalığım yükseltti. Yüzde yüz dişimi dolgu yaparken dört tane iğne sıktılar ya, ilaç.
Onun etkisi olabilir.
Ondan oldu. Bünyem o kadar artık böyle nasıl diyeyim hassaslaştı ki o ilacı bile kabul etmiyor. Hemen bak alerjik reaksiyon gösteriyor. Bak elim şişti. Dün dudağım şişmişti. Bak bugün dudağım normal. Ama kortizon içtim diye normal. Kortizonu içmesem, içmesem kim bilir belki gözüm de şişecekti. Bazen gözüm de şişiyor. Böyle şişiyor. Bazen gözüm de şişiyor yani. Ama bugün de elim şişti. Bilmiyorum fark ediliyor mu? Bayağı şiş yani elim.
Ben buradan fark ediyorum tabii ki de yani.
Oradan belki fark edilmez ama çok acıyor. Aşırı acıyor. Sanki böyle, böyle üç dört tane arı aynı anda ısırmış gibi. O ilaç yaptı. O diş için sıktı ya dört tane uyuşturucu, o yaptı.
El sanatı gibi benziyor değil mi?
Aynen. O kadar çok ilaç içtim ki o yüzden.
Evet arkadaşlar.
Bakın.
Şimdi çok <laughs> eğilemiyorum.
Tablo gibi oldu vallahi.
Şöyle bak. Şimdi üstündeki, durun kamerayı biraz kaldıralım.
Çok güzel duruyor. Hayır hayır, böyle çok güzel.
Var değil mi?
Gözüktü aşkım. Evet gözüktü tabii ki bak.
Görünüyor değil mi? Evet, birazdan da piştikten sonra
Muhteşem. Vallahi gül gibi durdu ya.
güle gül gibi pasta yaptım yani.
Şimdi arkadaşlar biz kapatıyoruz. Bunu hemen pişiriyoruz ve piştiğini de göstereceğiz.
Aynen.
Yerden açacağız. Biraz sonra görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz.
Bye. Evet arkadaşlar, pastamız pişti.
Sizlere de göstereyim tabii ki. Bakalım.
Ta-ta-tam.
Yorumları beklerim yani. Beğendiniz mi, beğenmediniz mi?
Çok sıcak olduğu için böyle tepsiyle tutuyoruz.
Aynen, çok sıcak ve şöyle koymam gerek.
Harika oldu. Bugünlük de bizden bu kadar olsun. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşürüz arkadaşlar.